F K M Eğitim Kurumları BUGES Aylık Bülteni'ni sunar.
Merhabalar, ben Arzu Öden Acar. Bursa Uludağ Üniversitesi'nde akademisyenim ve BUGES Yönetim Kurulu üyesiyim. iki bin yirmi BUGES Ekim-Kasım-Aralık ayları bülteniyle karşınızdayım. Önce özetler. BUGES Akademi gururla sunar. Gol mü değil mi yine bir ilk. E K P S S deneme sınavımız için bilgilendirme toplantısı gerçekleştirdik. E K P S S birinci deneme sınavını yaptık. E K P S S son deneme sınavı yoğun katılımla gerçekleşti. Uludağ Üniversitesi Gıda Mühendisliği Sosyal Sorumluluk Uygulamaları Dersi toplantısı gerçekleştirildi. Ege Üniversitesi etkinliğine Başkanımız Ali Genç konuk oldu. E K P S S'de BUGES'in enleri. BUGES Ayın Gönüllüleri belli oldu. Şimdi haberlerimizin detaylarına geçiyoruz. BUGES Akademi gururla sunar. Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü olarak sportif çalışmalarımızın yanında akademik çalışmalarımızı her yıl artırarak devam ediyoruz. BUGES Akademi'de gönüllü öğretmen ve eğitmenler eşliğinde yapılan eğitimler her yıl olduğu gibi bu yılda meyvelerini verdi. Bu dönem üniversiteye yerleşen sporcularımız şu şekilde. Yaren Dereli, sıralamada ilk on yedi bine girerek Uludağ Üniversitesi Psikoloji Bölümü. Berivan Girgin, Atatürk Üniversitesi Radyo ve Televizyon Bölümü. Yusufcan Özkara, Erciyes Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi. Abdülsamet Sevim, Dumlupınar Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi. Onur Çakal, Dumlupınar Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi. Sporcularımızı kutluyor, başarılarının devamını diliyoruz. Gol mü değil mi? Yine bir ilk. Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü yeniliklerine devam ediyor. Kulübümüz Gol mü değil mi adlı eğlenceli ve ödüllü yarışma programını hayata geçirdi. Golbol ve futsal takımlarımızın maçlarından birer soru sorarak izleyicilerin gol ya da değil cevaplarını alıp hafta sonunda doğru bilenler arasından yapılacak çekilişle talihliyi ödüllendiriyoruz. Yanıtlarınızı çeşitli kanallarla bize ulaştırabilirsiniz. Cevabınızı bir değil iki gol gibi ya da golbol gol, futsal değil gibi kendi kararınıza göre veriniz. Cevaplarınızı Videonun altına yorum kısmına yazabilirsiniz. buges on altı et gmail nokta com mail adresine gönderebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp numaramızdan bize mesaj atabilirsiniz. Cevap veren herkesin kendi iletişim kanalını yazması gerekmektedir. E K P S S deneme sınavımız için bilgilendirme toplantısı yapıldı. Yaklaşan engelli kamu personeli seçme sınavı için Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübümüzün sporcularına yönelik çalışmalarımız devam ediyor. E K P S S deneme sınavı için kulübümüzün gönüllü okutman ve işaretleyicileriyle online eğitim programı gerçekleşti. Eğitimi kulüp başkanımız Ali Genç ile kulübümüz genel sekreteri ve eğitim koordinatörümüz Aslı Doğan verdi. F K M Eğitim Kurumları sponsorluğunda gerçekleşecek deneme sınavı online ortamda Zoom programı üzerinden her öğrenciye bir okutman ve işaretleyici verilerek ayrı ayrı odalarda yapılacak. E K P S S birinci deneme sınavını yaptık. Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü olarak yaklaşan engelli kamu personeli seçme sınavı E K P S S için sporcularımızın son eksiklerini görmeleri adına F K M Eğitim Kurumları sponsorluğunda deneme sınavlarının ilkini gerçekleştirdik. Zoom programı üzerinden gönüllü okuyucu ve işaretleyiciler tarafından okunan soruları görme engelli sporcularımız büyük bir heyecanla cevapladı.
Ukrayna, Adana.
Adana.
Tıpkı sınava girenlere bir okuyucu ve işaretleyicinin verildiği E K P S S'deki gibi okutman ve öğrenciler ayrı ayrı odalara yerleştirilerek gerçeğe uygun sınav ortamı sağlanmış oldu.
Aşağıdakilerden hangisidir? A. Çin, B. Rusya, C. Türkiye, D. Kazakistan, E. Tacikistan.
Başta F K M Eğitim Kurumları olmak üzere gönüllü okutmanlarımız Sabri Gli, Müjdem Şahin, Handan Işık İdem, Ümit Netice Akdemir, Elif Bilgiç, Pınar Uğuryol, Ayşegül Kral ve Yeşim Demirci'ye sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Doğrultusunda gerçekleştirildiği.
E K P S S son deneme sınavını yoğun ilgiyle gerçekleştirdik. Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü olarak resmi sınav öncesi sporcularımızın son eksiklerini görmeleri adına F K M Eğitim Kurumları sponsorluğunda deneme sınavlarının sonuncusunu yaptık. Ayrıca bu deneme sınavını tüm görme engelli kardeşlerimize açarak kulübümüzün dışından ve birçok ilden görme engelli bireylerin katılımını sağladık. Birçok gönüllümüzün okutman ve işaretleyici olarak görev aldığı sınav Zoom programı üzerinden online gerçekleştirildi. Gerçek sınav kurallarının geçerli olduğu denemede her birey tek tek odalara alındı. Okuyucu işaretleyici isteyenlere gönüllülerimiz tarafından birer kişi verilerek sınav gerçekleştirildi.
Başta F K M Eğitim Kurumları olmak üzere gönüllü okutmanlarımız Sabri Gli, Kübra Ceran, Orkide Alakaoç, Handan Işık İdem, Suna Sözer, Elif Bilgiç, Pınar Uğuryol, Ayşegül Kral, Yasemin Özçengel, Gülsün Sağır, Buket Dereyurt, Yeşim Demirci'ye sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Uludağ Üniversitesi Gıda Mühendisliği Sosyal Sorumluluk Uygulamaları Dersi toplantısı gerçekleştirildi. Uludağ Üniversitesi Gıda Mühendisliği Bölümü öğrencilerinin Sosyal Sorumluluk Uygulamaları dersi kapsamında bu dönem kulübümüz bünyesinde yapabilecekleri çalışmaların soru cevaplı toplantısı yapıldı. Gıda Mühendisliği Bölümü öğretim üyeleri Doçent Doktor Lütfiye Yılmaz Ersan, Doçent Doktor Ayşegül Kumral ve bölüm öğrencilerinin katıldığı toplantıda kulüp başkanımız Ali Genç, pandemi döneminde kulübümüzün güncellenen çalışmalarını ve öğrencilerin çalışabilecekleri alanları anlattı. İlgilerinden dolayı hocalarımıza ve öğrencilerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ege Üniversitesi etkinliğine Başkanımız Ali Genç konuk oldu. Ege Üniversitesi Hemşirelik Fakültesi'nin üç Aralık Dünya Engelliler Günü Engelliler için Empati, Saygı ve Fırsat konulu online programına Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Futbol Futsal M H K Başkanı Uluslararası Hakem Murat Dönmez, Kulüp Başkanımız Ali Genç ve B bir Futbol Milli Takımı Kaptanı Kahraman Kurbetoğlu konuk olarak katıldılar. Programın moderatörlüğünü Doçent Doktor Figen Yardımcı yaparken Fakülte Dekanı Profesör Doktor Ayşegül Dönmez'in açılış konuşmasıyla program başladı. Yoğun katılımın olduğu program M H K Başkanı Murat Dönmez'in sunumuyla devam etti. Ana temaya bağlı olarak kulüp başkanımız ve milli oyuncu Kahraman'ın deneyimlerinin paylaşıldığı programda uluslararası arenada milli formalarla attıkları gollerin videoları da katılımcılara izlettirildi. Gerçek engelli dostlarına kulübümüz ve camiamız adına teşekkürlerimizi sunuyoruz. E K P S S'de BUGES'in enleri. Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü sporcularının E K P S S'de büyük başarısı. Sportif çalışmaların yanında hız kesmeden devam eden akademik çalışmalarımız tüm sınavlarda meyvesini vermeye devam ediyor. Son yapılan engelli kamu personeli seçme sınavı BUGES'li öğrencilerin başarısıyla geride kaldı. seksen puan ve üstü alan sporcularımız şu şekilde. Lisans düzeyi Muhammed Balcı seksen bir puan. Lise düzeyinde ise Yakup Yılmaz doksan iki puan, Yaren Dereli seksen dokuz puan, Gülsemin Kaya seksen iki puan, Nurcan Saçak seksen bir puan ve Furkan Değmez seksen puan.
Sporcularımızı kutluyor, başarılarının devamını diliyoruz. BUGES Ayın Gönüllüleri belli oldu. BUGES Ekim, Kasım ve Aralık aylarında gönüllülerimiz Müjdem Şahin, Kübra Ceran, Orkide Alakaoç, Handan Işık İdem, Suna Sözer, Elif Bilgiç, Pınar Uğuryol, Ayşegül Kral, Yasemin Özçengel, Gülsün Sağır, Buket Dereyurt, Yeşim Demirci oldular. Verdikleri katkılarından dolayı kendilerine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. BUGES Ekim, Kasım, Aralık ayı bülteni burada sona erdi. Hepiniz sağlıkla kalın. Mutlu günler diliyorum.
F K M Eğitim Kurumları BUGES Aylık Bülteni'ni sundu.